Arkadaşlar şu andan itibaren iki bin yirmi dört Y K S için yüzde yüz serisi başlatıyorum. yüzde yüz T Y T ve yüzde yüz A Y T serisi olacak. Soru çözümü yapacağız. yüzde yüz beklediğim soru tiplerini birlikte çözeceğiz. Şimdi gel mükemmel bir parabol sorusu çözelim beraber. Nereden sorular arkadaşlar? Şurada gördüğünüz, üstte gördüğünüz bakın. Yukarıda da görebiliyorsunuz şu anda. Yargı Yayınlarından çıkan kitabımdan en özel soruları sizin için birlikte çözeceğiz. Gel şimdi soruya bakalım. sıfır küçük x küçük x bir olmak üzere px x eksi x bir çarpı x eksi x iki olarak tanımlanmış arkadaşlar. Şimdi x bir ve x iki dediğim şey kökler değil mi? Evet. Şimdi gel. Bir fonksiyon, bu fonksiyonun belirttiği parabol verilmiş. A noktasının orijine uzaklığı B noktasının orijine uzaklığının yarısına. Yani ben buraya K dersem B'ye uzaklık ne oluyormuş? iki K. Devam ediyoruz. Ve başka bir en önemli bilgiyi veriyor. Bu parabol en küçük değerini nerede alıyor? üç bölü iki. Demek ki şu nokta üç bölü iki mi? Ne noktası arkadaşlar bu? Tepe noktası. Tepe noktasının apsisi. Şimdi iyi izleyiniz burayı lütfen. Eğer şurası K ise A noktasının koordinatı K ise ne diyeceğim ben? K ile x ikiyi toplayıp ikiye böldüğümde, hani üç bölü iki aslında bir simetri ekseni ya aynı zamanda. Şöyle eşit uzaklıkta ya. Ondan dolayı ne diyorum? Topladığımda ne olmalı? ikiye böldüğümde üç bölü iki eşit olmalı. E ikiler gider. Ne çıkar? x iki üç eksi K. Bu işlemi yapmanıza bile gerek yoktu aslında. Niye? Şöyle bir mantık kurabilirdim. Ortası üç bölü iki olduğuna göre kenarların toplamı, yani şu ikisinin toplamı üç olmalı. E K burada olduğuna göre üç eksi K kaldı. Toplam üç olsun diye diyeceksin. Şimdi gel ikinci bilgiyi kullanalım. İkinci bilgimiz ne burada arkadaşlar? Ne diyordu soru, soru bana? Burası iki K, burası K. Şimdi B noktasını nasıl buluyorum ben arkadaşlar? Şöyle buluyorum. Diyorum ki x eşittir sıfır için. Evet. Px eşittir iki K mı? Yani sıfır verdiğimde iki K'dan mı kesiyor? Evet. sıfırı götür yukarıda yerine yaz. Ne olacak o zaman? sıfır eksi x bir eksi x bir çarpı sıfır eksi x iki eksi x iki. Eksiler birbirini götürecek. Artı olacak. Yani iki K eşittir x bir çarpı x iki mi arkadaşlar? Evet. E sen zaten x birin ne olduğunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Ne biliyorsun? K olduğunu biliyorsun. x ikinin de üç eksi K olduğunu biliyorsun. Doğru mu?
Gel şimdi bunu iki K'ya eşitle. Buradan K'lar birbirini götürecek ve üç eksi K eşittir iki. Dolayısıyla K'nın ne olması lazım? bir. E K'yı buradan bir buldum. Benden ne istiyor? x bir ve x ikinin çarpımı. E K'yı bir buldum. O zaman ne olur? üç eksi K yani ikinci kökümde bir koyarsam iki olacak. Dolayısıyla x biri bir buldum. x ikiyi iki buldum. Çarpımı da A yapar, iki yapar. Cevabım Adana seçeneği yüzde yüz A Y T serisi. Hayırlı olsun. yüzde yüz T Y T serisi de olacak arkadaşlar. Mükemmel sorular, sınava yakın, hem orta düzey hem ayırt edici düzey hem de gelebilecek kolay düzeyde de soruları, her düzeyde soruları yüzde yüz A Y T serisinin içinde bulacaksınız diyorum. Haydi bir sonraki soruda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Parabolde beklediğim soru tiplerinden, beklediğim mantıklardan bir tanesi özellikle tepe noktasını kullandırması, analitik bilgisini kullandırması itibariyle. Haydi öptüm. Görüşürüz. Bye. Ben gittim.